Herkese merhaba. Dördüncü taktikle devam ediyoruz. Asıl hedef öğrenmek ve sınavı kazanmak, boş zaferler değil. Neydi boş zaferlerimiz? Bir daha hatırlayalım. Birinci olmak, şu kadar sayıda net yapmak, doğru yapmak, yanlış yapmak, olmak, yüz almak, üç nokta. Evet, peki. Boş zaferlere odaklanmanın sorunu ne peki? Asıl amaçtan, asıl zaferden gitmemizi engelliyor ve asıl amacı kaçırmamızı sağlıyor. Yani öğrenmeyi engelliyor, mutlu olmayı, keyif almayı engelliyor. Nasıl peki? Birincisi, doğru yapmaya odaklandığın için tam öğrenemediğin, tam öğrenemiyorsun. Yani kuşku içinde soruları çözüyorsun ve e, emin olamadığın, sürekli doğru hedefin olduğu için, e, doğru yapmak sadece önemli olduğu için emin olamadan, bilmeden yaptığın sorularda doğru saydığın için bu pürüzleri fark etmeden işte stresli bir şekilde soruları çözüyorsun, kaygılı bir şekilde çözüyorsun ve bu pürüzleri gidermiyorsun. İşte bu sınavda gelse bu soru, eskiden denemelerde doğru yaptığın, bir doğru yapıp bir yanlış yaptığın soru tipi gelse büyük olasılıkla yapamayacaksın. Yapsan bile çok vakit kaybettirecek sana. Tam oturmamış çünkü. Ve e, bu tür sorular kafanda takılıyor. Çözülemeyen, bu kuşku iç oluşturan, belirsizlik oluşturan, yani emin olmadan çözdüğün sorular acaba A mıydı, B miydi, C miydi, D miydi diye arada kaldığın sorular zihninde takılıyor. Çünkü Zeigarnik etkisi var. Zeigarnik etkisi nedir? Ee, bir şey bitmediği zaman, bir şey bittiği zaman zihnin, yani onu kapattığın zaman, bittiği zaman, tamamlandığı zaman hafızandan siliniyor. Tamamlanmayan, bitmeyen şeyler e, zihninin bir köşesinde sürekli devam ediyor. Dönüp dönüp duruyor. Takıntılarla tabii bununla ilişkili. Tabii bunu bulan Zeigarnik'lerinden işte psikolog. E, olayını atarım bir tane videoyu, Barış Özcan videosu izlersiniz hikayesine. İşte sınav boyu aklında kalıyor çünkü o soru tamamen bitmedi. Emin olmadan çözün çünkü bir karışıklık, belirsizlik olduğu için içerisinde tamamlanmadığı için de tamamlanırsa zaten unutursun. Aklından çıkar ya da. İkincisi ise neden bunlar boş zafer ve e, asıl zaferden seni engelliyor? Bunun ikinci sebebi ise yüz alman, okul birincisi olman, Türkiye sınavlarında derece yapman, senlerin konuları iyi öğrendiğini ve sınav bu, bu, bu sınavlardaki başarıyı gerçek sınavlarda göstereceğinin bir e, şeyi değil. Göstergesi değil ve aslında hiçbir şey göstermezler. Bunlar çünkü dış motivasyonlar. Bunları da önceki videomda daha detaylandırdım. Şu an bunları şey yapıyorum. Dış motivasyon nedir? Zaten sekizinci videomda da işleyeceğim. Ben Ödülle Cezalandırma kitabına da bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu tür sonuçlar sadece egonuzu tatmin ediyor ve bunun sürecinde süreç boyunca çok kaygılısınız. Başarırsanız mutlu oluyorsunuz. Koşullu mutluluk var ve mutluluğunuz kısa süreli ve sevinç duyuyorsunuz. Kazanırsanız mutlu olursanız. Başarırsanız. Ve bunlar ego çok ilişkili, ego kontrolüne. Ancak sen öğrenerek çalışırsan ve sürekli gelişirsen, gelişim odaklı olursan, gelişimle motive olursan her eyleminde mutlu oluyorsun, her eyleminde ilerliyorsun, her eyleminde huzurlusun ve keyif alıyorsun. Ve böyle çalıştığında emin ol o süreçte o hedefine ulaşacaksın. Ve e, işte bu tür sınav sonuçları, işte almış olduğun yüz notları, okul ortalama, bunlar senin geçmişteki halini gösteriyor. Ve ne senin bu zekanı gösteriyor, ne dürüst, ahlaklı, etik değerlere sahip biri olduğunu, ne ahlaklı, işte ne bileyim, ne e, görgülü, ince düşünen, üstün düşünen, üstün biri olduğunu, özel biri olduğunu gösteriyor. Sadece o sınavlara çalışmış olduğunu gösteriyor. Herhangi bir başarın için. Yani bundan dolayı kendini özel ve üstün hissetmek kadar yanlış bir şey yok. Çünkü bunlar hep egoistçe ve narsistçe şeyler. Ama hepsini detaylandıracağım. Şu an sadece dokunmuş olalım bu konulara. Ve şu da var, evet. Gerçekten sen başaracağına ve e, yapacağına inansan zaten kaygı ortadan kalkar yapacağın işten. Genellikle e, ve işte bu ego tatmini içinde çalışmazsın. Gelişmek için çalışırsın. Gerçekten yap, yapmaya odaklanmış olsan.
Peki seni gerçek zafere götürecek olan çalışma nasıl olacak? Mindful bir şekilde, yani zihnin tamamen o işin içinde ve akışta, anda kalarak, çalışarak ve verimli çalışarak olacak. Bununla ilgili bu taktik sisteminde zaten yüz elli tane video olacak. Bunların hepsini sindirip hayatına geçirirsen, bunu on on beş tanesini sindirip hayatına geçirsen bile hepsini değil. Zaten e, tamamen taktikler verimli ve mindful çalışmakla ilgili olacak. Bunu şu an sen lise çağında da izliyor olabilirsin. İşte lise sınavına hazırlanırken, üniversitede de, K P S S içinde, herhangi bir sınav içinde, herhangi bir işte çalışırken de bu videoları izlemen senin bu becerilerini geliştirecek, verimli ve mindful bir şekilde çalışmanı, ürün üretmeni, yaratıcı olmanı ve mutlu olmanı, yaparak motive olmanı sağlayacak şeyler paylaşıyorum sana. Evet, mindful ve verimli çalışmak önemli. Yani akışta ve anda kalarak, bilinçli ve farkında bir şekilde çalışmak önemli. Ne önemli değil? Şu kadar süre çalışmak önemli değil. Şu kadar soru çözmek, kitap bitirmek önemli değil. Çünkü eğer bir şeyler öğrenmiyorsan ve gelişmiyorsan bunların hepsi çöp. Yani otuz tane kitap çözmüşsün. Yani seni ilerletmediyse, geliştirmediyse, eğer iyi olduğun şeylerle ilgili çözmüşsen bu kitapları çöp. Seni geliştirmemiş çünkü. Önemli olan gelişim. Bunun, evet, ee, şimdi şöyle gelişim. Gelişim önemli. Bu tür konfor alanında sürekli çalışman ve alışkanlık halinde iyi olduğun şeyleri yaparak çalışmanın temel sebebi e, bu tür şeyler senin egonu tatmin ediyor. Yani e, yapacağına inanmadığın için bu tür kendi düzeyinden düşük sorularla veya iyi olduğun konularla uğraşıyorsun. Zor, sana zor gelen ve işte zayıf olduğun konularla uğraşmak yerine işte e, şeylerle uğraşıyorsun. E, daha kolay bulduğun, iyi olduğun şeylerle uğraşıyorsun. Bunun temel sebebi başarabilirim, ben yapabilirim. Yani yapacağına hissinin olmaması, yani yapacağına inancının sağlam olmadığından dolayı bu tür doğru yaparak işte bu konularda çok net yaparak, doğru yaparak, iyi olduğun konularda iyi şeylerde başarı göstererek işte e, iyi hissetme, iyi kovalıyorsun aslında. Gelişmek versus iyi hissetmek, iyi olmak versus iyi hissetmek. Sen iyi hissedecek şeyler yapıyorsun, faaliyetler yapıyorsun. Bunu şöyle de düşünebilirsin. İşte sosyal medya, dizi, filmmiş, bunlar sen, seni iyi hissettiriyor. Ama senin iyi olman için mücadele edip bir zorlukları aşman lazım. İyi hissetmek içinse herhangi bir zevk veren madde veya işte herhangi bir dizi ve T V ve şey zevk verecek. Bunun alternatifi ne? Haz almak. Haz almak için de eylem yapman ve akışa girmen lazım. İşte şu kitap bunları efsane irdeliyor. Yani bunu ben zaten bu seride de işleyeceğiz bu kitabı. Bir kısmını en azından. Ee, kitabı okumanızı önerebilirim de. Şimdi şöyle, yani eğer zevk alıp zevk aşamasının üstüne çıkarsan yapacağın her eylemden akışa girip tatmin olup, her eylemden kastın hem konuşman olur insanlarla, hem bir şeyler üretme, yaratma, çalışma, ders çalışma, işte ev işleri yapma, her şeyde akışa girsen, girersen hem büyük bir tatmin hissediyorsun, hem mutluluk, hem de haz alıyorsun, tatmin oluyorsun yani. Diğerinde ise zevk alıyorsun. Zevk dediğim gibi daha ilkel, hem cinsellik hem yemekte işte ve tüketerek olan şey cinsel, şey, zevk. İlkel devreler daha. Diğeri biraz daha üst düzey beyin fonksiyonu kullandığın için beyninin ödülü de bunlara daha fazla oluyor. Zevk veren şeylere bağımlısın. Bunlardaysa içten bir motivasyonun var ve e, şey, bunlar seni geliştiriyor böyle. Bunlar sende bağımlılık da yaratabilir ama e, bunlar seni e, kendinden kaçmak için bunları yapmıyorsun. Zevk veren şeylerde kendinden kaçıyorsun. Bunlarda ise bir değer gerçekleştiriyorsun. Yani kendini gerçekleştirmek için bunları yapıyorsun. Ya da değerlerini yaşamak için, işte kendin olmak için e, haz veren şeyleri, yani akışa gireceğin eylemleri yapıyorsun. Diğerinde ise kendinden kaçmak, sorunlarından, işte başarısızlıklarından ve e, hayal kırıklıklarından yüzleşmemek için işte kendine söylediğin yalanlarla ve işte kendinin başaramamanın e, verdiği acıdan kaçmış olabiliyorsun. Veya hayatındaki diğer hayal kırıklıklarından kaçmak için bu tür mekanizmaları kullanıyorsun. Zevk veren maddelere, zevk veren eylemlerle uğraşıyorsun. Bu dediğim gibi mutluluğun en, en alt, en düzey, en alt düzey seviyesi. E, mindful bir şekilde yaşamada en üst seviyesi. Farkında bir şekilde anda kalarak, akışta e, her şeyi olduğu gibi kabullenip her an her şeyde olmak, her an her şeyin içinde akış, akışa girmek, her an her şeyin içinde yaşamak, her an her eylem, eylem olmak hatta deniyor buna. Yani o eylem yapmak değil, o eylem olmak hali. Yani tamamen olduğu gibi her şeyi kabullenip e, kendine de başta yargılamadan bir tanık olarak her şeyi deneyimlemek. Bu zihin durumunda, bu bilinç seviyesine açtığın zaman kendine zevk veren şeyleri de yapabilirsin. Ama çok daha tatmin seviyesi yüksek şekilde olacak. Çünkü zihnin terbiye edilmiş olacak. Evet, şimdi devam edelim konumuza. Sürekli e, evet çok sağlam konulara çalışıp ha, evet yapıyorum hissi için ve yapay iyi hissetme hali için işte senin gelişmen engelleniyor. Gelişmene engel olan en büyük şey senin bu yapay iyi hissetme duygun. Ve bu duygunu tatmin etmek için çalışmak. Yani çalışmak için çalışıyorsun. E, halbuki yani şöyle çalışmak için. Çalışmış olmak için çalışıyorsun. Çalışmak için çalışmak varken çalışmış olmak için. Yani öyle görünmek için. Öyle olmak yerine öyle görünüyorsun. Yani işin içinde değilsin. Dikkatin dağınık. İşin öznesi sen değilsin. Yapan kişi sen değilsin. Kafan dağınık. otuz farklı yere gitmiş. Ki bunu Dağınık Zihin diye bir kitap var. Onunla irdeleyeceğim yine bu seride. Şimdi şunu diyeceğim. Sürekli işte e, başarılı e, inancını baştan olması lazım dedim ya önceki videoda. Baştan ben yapabilirim inancıyla o yola başlamam lazım. Bununla başladığın zaman zaten sürekli gelişmeye odaklanıyorsun. Çünkü yapabilir olman için sınavı zayıflıklarını da yap- geliştirmiş olman lazım. Ee, onun için bu yapay iyi hissetme şeyleriyle kafa yapmak yerine, ki bu kitapta çok güzel bunları anlatır. Bunun yerine gelişmeye bakmak, bunun yerine sorunlarınla yüzleşmek, sorunların üzerine gitmek, zayıflıklarına ve korkularınla yüzleşip onların üzerine gitmek ve bunları aşarak daha derin mutluluk ve tatmini hissetmek. Bizim olay bu yani. Ee, ve yapıyorum hissini her eyleminde hissetmek. Başardığında değil, her eyleminde, her adımında, her emek vermende yapacağım inancını ben, olacak inancını pekiştireceksin. Bizim hedefimiz bu. Onun için yani kötü konuda da, iyi konularda, zor zor konuda, güçsüz konularda da şey yapsan e, ben yapabilirim inancını sürekli söyleyeceksin zihninden ve bunu pekiştireceksin eylemlerinde. Evet, işte zaten iyi hissetmeyi kovaladığın için iyi olmak yerine, ki The Science of Well-Being eğitimin adı da Yale Üniversitesi'nin ne demek? İyi olma eğitimi, iyi olma işte şeyi, bilimi eğitimi. Bu ne demek yani? Bir iyi hissetme var. Bunu sen uyuşturucu çekerek, alkolle, sigarayla, T V ile falan, yemek yiyerek, işte cinsellikle ve üç noktayla zevk alarak iyi hissedebilirsin. Bir de iyi olmak var. İyi olmanın altı mücadele, iyi olmanın altı çabalama, iyi olmanın altı çalışma ve eylem ve gelişme ve keşfetme ve öğrenme. İyi olman için. Bir değişim de. Burada ise kendinden kaçma, burada değişim var. Burada emek var. Ve sevgiyi oluşturan yine bir önemli bileşen de olduğu gibi kabul etmek. Zaten düşünürsek sevgiyi hem olduğu gibi kabul etmek, zorlukları, hem de e, emek vermek. Zaten sen emek verirsen, sen zaten bir şeyler yaparsan sevgi içinden ortaya çıkacak. Emek verdiğin için çıkacak. Yani emek verdiğin için değer, de, değerli de hissedeceksin. Bir ürün ortaya koyuyorsun çünkü. Yani bir şey yaratmanın ve üretmenin verdiği haz çok daha büyük. Bu kendinden kaçmayla elde ettiğin uyuşturuculardan. Her türlü uyuşturucu bunun içerisine girer. T V'de girer, işte şeyde girer. Zihnini uyuşturuyor yani. Yani e, bir üretkenlik yok burada. Bir tüketkenlik var. Burada ise bir üretim var gibi düşünebiliriz. Evet, şimdi sürekli doğru yapmaya odaklanıp doğrularında mutlu olduğun için hata yapmaktan kaçınıyorsun. Zayıf olduğun konulardan kaçıyorsun. Zayıflıklarını atlıyorsun. Doğruların içinde e, şu oluyor. Doğru yaptıkça egon şişiyor. İşte e, ben üstünüm, ben zekiyim inançlarım pekişiyor. Bunlar hep e, sıkıntılı şeyler. E, şimdi şöyle, e, egon şişiyor, işte ben zekiyim, ben üstünüm inancım pekişiyor. Ve zayıf olduğun konulardan kaçıyorsun. Yine ben zekiyim diye etiketlenen bir çocuk e, bu imajını, yani bu etiketi kaybetmemek için e, kendini zorlayacak şeylere girişmiyor. Çünkü o kendini zorlayacak şeylerle uğraştığı zaman onun zeki olmadığı ortaya çıkacak. Zaten Steve Jobs'ın da güzel bir sözü var. Aç kal, budala kal. Yani Daha doğrusu bir dergiden bunu alıntılamış da. Şimdi şöyle, budala kalmak çok güzel bir şey. Cahil kalmak, bunun farkında olmak böyle. Yani sürekli budala olursan, e, mesela bir çocuğa bakarsan sürekli budala. Her, her konuyla ilgili cahil ve bilgisiz ve budala. Yani aptal o konuyla ilgili. E, böyle bunu bildiği için sürekli öğreniyor. E sen de bunu kabul edersen, hiç olmazsan, yani olma şeyine gelmezsen eğer, sürekli olmak için mücadele edersen, bu insan olmak için de düşünebilirsin, işte din için de düşünebilirsin, herhangi bir etiket için de düşünebilirsin. Şöyle olmaktan kastım. Yani hiç e, tam olamayacaksın. Yani sürekli eksiklik hissetmek zaten doğanda var. Bunu kabullenip e, kendini hiç olmuş hissetmemek, yani kendini olmuş hissetmek şu, e, yani ben tamam oldum artık biliyorum dememek ve sürekli öğreniyorum'a geçmek, biliyorumdan öğreniyorum'a geçmek, yani sürekli bir öğrenci olma hali, sürekli cahil kalma, yani şöyle cahil kalma, cahil olduğunu kabullenme birçok konuda ve sürekli budala olduğunu da, yani beceriksiz olduğunu birçok konuda fark etmek ve sürekli böyle kalman, bilgiye aç olma sonucunda sürekli gelişeceksin. Çünkü zaten ben diyorsun bu konuda beceriksizim, yani şöyle beceriksizim, benim becerim on, on beş olabilir, yirmi olabilir. Çünkü ben mükemmel değilim. Ben mükemmel olmadığıma göre bazı şeyleri daha iyi yapabilirim. Yani elimden gelen bundan daha iyi olabilir. Yani çevremdeki insanlardan benden daha iyi kişileri örnek alarak işte e, izlenim yoluyla, taklit yoluyla onlardan öğrenerek kendimi geliştirip eğitebilirim. Şimdi konumuza bağlarsak bunu. Evet. Aç kaldığında ve budala öğrenmeye aç kaldığında ve sürekli e, belirsizliği kabullenip, bilmediğin çok şey olduğunu kabullenip ve olmadığını e, bazı konularda becerinin, işte bu da güzel bir söz var. Herkesi bazı konularda senden aydınlanmış kabul et ve kendini de cahil kabul ettiğin zaman, yani bilgisiz kabul ettiğin zaman herkesten ve her şeyden bir şey öğrenebilirsin. E, bu egonun tam tersi işte. Yani her an öğrenci, öğrenci olmak, her an çocuk çocukluğunu korumak içindeki bir keşfeden, merak eden, ilgisi olan, heyecan duyan, seven, tutkusu olan, deneyen, de, denemekten korkmayan senin e, üzerindeki tüm kabuklara at. Kabuk işte egoların egon oluyor. İşte bunu parçala bu kozanı ve budala kal. Yani insanlar sana cahil desin, budala desin, hiç önemli değil. Senin öğren, öğreniyor olman ve öğrenmekten keyif alman önemli. Yani bırak insanlar kazansınlar. Yani bırak insanlar sana böyle desin. Sen öyle değilsin. Onların söylediği kişi değilsin. Sen kim olduğunu biliyorsun. Sana öyle demeleri öyle olduğunu göstermez. Yani sen e, insanlara imaj yaratmak yerine kendin olmaya çalışsan, işte içindeki çocuğu yaşatsan ve onu olgunlaştırsan e, ve sürekli öğrenen olsan, sürekli budala olsan, yani sürekli cahil olduğunu kabul edip sürekli beynine bir şeylerle, e, merak ettiğin şeylerle doldursan ve sürekli gelişsen, kendini bir şeyler keşfederek, özel bir şekilde ilerleyerek, o zaman sürekli hem tatmin hem mutluluk seninle olacak, hem de bunları geçtim sürekli gelişmiş, sürekli e, bilgeleşmiş olacaksın. Sürekli e, eski halinden daha iyi bir sene sürekli doğru ilerlemiş olacaksın. Onun için hani e, güzel bir söz var işte, şey, boştan sahip olduğunuz şeylerle övünmeyin diyor. İşte din, ırk, e, insanlık, insan olman yani ve üç nokta gibi e, zenginliğin falan filan, bunlarla övünmeyin diyor. Bunlara layık olun diyor. Yani burada sen doğdun e, diye ya da işte herhangi bir dine doğdun diye övünmek yerine o dine, o ülkeye, o topluma layık ol. E, bu çok önemli gerçekten. Çünkü şey sanıyoruz hep böyle bir sıfır bu etiketi alınca bir sıfır işte cennete gittin gibi zannediyorsun. Bir sıfır öndesin gibi zannediyorsun da bu bir süreç, insan olmak da bir süreç. İşte diğer şeyler de hepsi bir süreç aslında. Yani e, oldum asla olamayacaksın bu dünyada. Sürekli oluş halindesin. Sürekli devinim, değişim halindesin. Hiçbir zaman olamayacaksın. Sürekli değişiyorsun. Tam bütünleştiğin anda zaten çürümeye başlıyorsun. Yani öldüğünde. E, tabii yani eksiklik hissi sürekli içinde olacak. Bu seni motive edecek. Ama eksiklik hissi var, yetersizlik var. İkisi çok farklı şey. Ne ayrımları olduğuna da değineceğiz.
Evet, şimdi doğruların dediğim gibi sürekli iyi olduğun ve doğru yanlarını geliştirip ilerletmen dediğim gibi egonla ilişkili. Egon da öğrenmeni seni engelliyor çünkü savunmada tutan bir şey seni bu. Ee, öğrenmene en büyük engel yani egon. Ee, seni ne kadar motive ettiğini sansan da, ki ediyor da zaten ama e, değiştirmek lazım tabii. Öz de var yani herkesin içinde. Şimdi şöyle, e, yanlış yapmaktan korkuyorsun, işte zayıf olduğun şeylerden kaçıyorsun. Zayıflıklarını ve bilgisizliğini e, aslında heh, zayıflıkların ve bilgisizliğin herhangi bir konuda ilgin olan bir şeyde, merakın olan ya da hayatında anlamlı olan bir şey için ya da hayatında kafayı taktığın, önemsediğin bir şey için zayıflığın e, çok büyük bir potansiyel. Gelişmek için, güçlenmek için. Yani bir şey iki uçlu var. Zayıflığı da varsa o zaman sende bu yetenek var ya da bu beceri var ya da bu şey var işte, enerji var. Yani zayıfsa bunu güce dönüştürdüğün zaman e, senin karakterini en çok etkileyen ve seni e, en çok e, değer verdiğin, anlamlı olan şey ve senin ne derler en çok destekleyecek şey bu zayıflığın olacak. Yani mücadelen sonucunda elde ettiğin gelişmen senin ileride ne kadar şu an zorlamış olsa bile e, seni sen yapan gelecekteki en önemli unsurlardan biri olacak ve senin gelişmene en çok katkı sağlayan şey olacak. Onun için bir şey zayıfsa onu güçlendirdiğin zaman e, en iyi olman için ya da elinden gelen en iyisi yapmak için en çok seni, seni sen yapan bu özellikler. Yani, hem, yani bir zayıflık bir yönün varsa bunun sende olmasının sebebi bunu geliştirmek. Bunu geliştirip olgunlaşmak. Evet, şimdi e, aynı şey bilgisizlikle ilgili. Bilgisiz, cahil olduğun bir şey ile onda derinleştikçe, öğrendikçe, kazdıkça, kafanı verdikçe oraya gelişeceksin, gelişeceksin, gelişeceksin ve o bilgisiz olduğun şey e, bir tohum gibi düşün. Yani sende bu zayıflık tohumu var ve bilgisizlik tohumu var. Bunu atıyorsun. Onu işte bilgiyle, çalışmayla, emekle suluyorsun, güçlendiriyorsun. Ürün vermeye başlıyorsun bir süre sonra. Bir ağaç oluyorsun. Çok emek veren bir süreç tabii ki bu. Ondan sonra meyve vermeye başlıyorsun. Yani insanlara da bir katkın ve faydan olmaya başlıyor. Bu zayıflık ve güçsüzlüklerin sendeki bu enerjilerin tohumu. Yani sendeki potansiyelin tohumu, öyle düşünüyorum. Bunu konu olarak da düşünürsen yani en iyi olduğun konular en, en zayıflığını güçlendirdiğinde olacak. Olabilir. Ya da ama buna alternatif olarak şu an eğitim sistemi için bunu düşünebiliriz. Başka konularda da düşünebiliriz. Karakter özellikleri belki ama e, sevdiğin için şimdi çocukken bunu Özgür Hoca güzel anlatıyor. Özgür Polat şöyle oluyor. İlgimiz olan şeyleri seviyoruz. Daha sonra yapabildiğimiz şeyleri sevmeye başlıyoruz. Yani şu an senin sevdiğin şey e, iyi olduğun ve yapabildiğin şeyler. E, şimdi yani burada şu da var. Hani iyi olduğun, güçlü olduğun yanlar da önemli. Tamam, zayıflıklarını da güçlendir zaten. Ama baştan senin zaten güçlü olan yönlerin de var. E, bu güçlü olan yatkınlığın ve yeteneğin olan şeylerle geliştirirsen eğer bundan da çok büyük ilerleme kaydedebilirsin yani. E, bununla ilgili human design'a bakabilirsin. Kendi dizaynına yani. Neyin zayıf, neyin güçlü, neyin bilinçli, neyin bilinçsiz. Bilinç altında yani. Evet, şimdi yeter ki sen yani peki zayıflığını güce dönüştüren ve bilgisizliğini, cehaletini bilgeliğe dönüştürecek olan şey hatalarını ve bilmediğini, zayıflı olduğunu, zayıflığını kabullenmek olacak ki bu egoya çok zor gelir. Aynı zamanda şu da var. Budala ve cahil olduğunu kabul edip sürekli bir öğrenen olmak, sürekli bir öğrenci olmak. Her olaydan, herkesten bazı kişiler hayatındaki neyi yapmayacağını sana öğretecek kendileri olarak. Ee, işte sana cahillik, aptallık, nefret, kötülük ne sayarsan bunların e, olumsuz taraflarını öğrenmen için o kişiler ne yapmaman gerektiğini o kişilerden öğreneceksin. Yani nasıl davranılmamalı o kişiler sana örnek olacak. İyileri de göreceksin dediğim gibi. E, onun için zaten alim kişi herkesten bir şey öğrenir. Cahilden ne yapmayacağını öğrenir. Alim bilge kişilerden de nasıl davranacağını öğrenir. Şimdi şöyle. Yani herkes sana bir ayna oluyor. Bunu fark etmen lazım. Hem senin karakter özelliklerine, insanlardan fark ettiğin şey büyük olasılıkla sende var. Şimdi konumuza dönersek işte e, zayıflıklarını güce dönüştürmek için çabalıyorsun. Bunların üstüne gidiyorsun. Böylece korkularından ve kaygılarından özgürleşip öğrenme moduna, öğrenme zihin moduna geçiyorsun. Korkularını birçoğundan aştığında, özgürleştiğinde zaten onun arkasında seni büyük mutluluklar bekliyor. Büyük gelişim fırsatları ve ilerleme fırsatları geliyor, bekliyor. Yeter ki sen korkularının üzerine git.
Yani korkularından özgürleştiğin zaman ve bu egondan özgürleştiğin zaman, yani savunma, psikolojik savunmalarından özgürleştiğin zaman tamamen bir öğrenci oluyorsun ve tamamen bir gelişen oluyorsun. Böyle olduğu zaman da sürekli akıştasın, sürekli tatmin ve mutluluk seninle ve her türlü zor, yani zorlukla uğraşman da seni mutlu ediyor. Üzen olaylar da mutlu ediyor. Yani içten içe huzurlusun ve mutlu hissediyorsun. Yani ne kadar üzülüyor da olsan. Şimdi bir de yine ana başlığımıza devam edersek boş zaferlere bizim ihtiyacımız yok. Neye ihtiyacımız var? Öğrenmeye ve sınavı kazanmaya ihtiyacımız var. Evet, soru soru çözerken peki neye odaklanacağız? Tamam, doğruya odaklanmıyoruz, nete odaklanmıyoruz, yanlış yapmaya odaklanmıyoruz, birinci olmaya odaklanmıyoruz. Neye odaklanacağız peki? Odaklanacağın şey neyi bilip neyi bilmediğini, bilmediğine odaklanacaksın soru çözerken. Bunu fark edeceksin yani. Onun için zaten soru çözmeyi e, yöntemini değiştireceksin aslında. Ben bunu sana şey yapmaya çalışıyorum. Soru çözmek aslında yani otomatik tak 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 günde yüz soru, beş yüz soru, bir soru çözmek yerine tamamen soru çözerken çok farklı bir bakış açısı. Direkt e, seni zorlayacak. Zayıf olduğun soruları direkt gözüne kestiriyorsun. Seni zorlayacağın zaten. Bu bir beceri. Bir süre sonra çok hızlanacaksın. Başta yavaş gelebilir. Yani bir testi çözmeden bir dakika ayır. Zaten hızlı bir şekilde tespit edeceksin. Seni zorlayacak soruları, zayıf olduğun soruları deneme çözerken de aynı şey geçerli. Bir iki dakikada bile tespit edebilirsin. Tak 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 soru çözmek yerine uygulama videomda gelecek. Oturacak zaten bu. Soruyu okuyorsun. A şıkkı öncüller. A şıkkını biliyor musun? Biliyorsun. Çiz. iki, B biliyorsun, C biliyorsun, D biliyorsun. E bilmiyorsun. Yanına soru işareti koy. Öncül var bir, iki, üç. Soru işareti koy. Öncüle. Bilmediğin her yani soruları doğru ya da yanlış yapmak için değil, öğrenmek için çözüyorsun. Öğrenmek için çözmek de biliyor muyum, bilmiyor muyum olacak. Şıkları okuyorsun, biliyor musun, bilmiyor musun? Aklına yatıyor mu, yatmıyor mu? Yorum sorusu için de aynı şey geçerli. Yorum sorusunda da e, çözümleyebildin mi, çözümleyemedin mi? Çözümleyemediysen komple yorum sorusunu alıp sorman lazım. Ama onun dışında bilgi sorularında özellikle direkt bunu yapacaksın. Yani soru işareti bilmiyorsan uğraşma. Şöyle uğraşma. Tamam, uğraşmak seni geliştirir zaten de. Birincisi yüz yirmi dakikalık denemede o soruyla uğraşman geliştirmeyecek. İkincisi Ç S S'de uğraşabilirsin. Yani günde iki üç saat Ç S S yapacaksın. Orada on beş yirmi dakika ayırabilirsin. Ama ben yine de söylüyorum. Bilmediğini kabul etmediğin için o soruyu çözemiyorsun. Bir, becerin olmadığını yani o konu hakkında bir yöntem bilmediğin için onu çözemiyorsun. İki, üçüncüsü de esnek düşünmediğin için çözemiyorsun o soruyu. Kaygılı çözdüğün için çözüyorsun. Yani bir iki için hocalarına sorman ve cevap anahtarından cevabı öğrenip tekrar tekrar yazıp e, veya araştırıp o konuya çalışman önerilir. Üçüncüsü için ise mindfulness yani nefes egzersizleri ve diğer e, farkındalık egzersizlerini yaparsan esnek düşünebilir hale geleceksin ki bunu bilimsel araştırmalarda beyninin nörobiyolojisi değişiyor, nöroplastisitesi değiştiği için e, bunun olduğunu kanıtlıyorlar. Yani daha esnek düşünen, daha sakin düşünebilen, daha ön beyinle yani beyninin süper bilgisayarının çalışarak çözebileceğini geliştirecek egzersizleri de sana vereceğim. Şimdi evet, dediğim gibi soru çözerken odaklandığımız biliyor muyum, bilmiyor muyum? Ne doğru yapmak, ne şıkları seçmek değil, biliyor muyum, bilmiyor muyum? Yani şıkları da unutuyorsun, soruyu çözmeyi de unutuyorsun. Direkt sen o soruyu bir bilgi şeyi gibi düşün. Bir kitaptaki böyle bir bilgi e, kutucuğu gibi düşün. Tamam mı? Oradaki hangi bilgiyi biliyorsun, hangisini bilmiyorsun. Böyle çalışırsan her soruda bir şeyler öğreneceksin. Ve o bilgileri yazarsan da tekrarlarsan da oturacak. Yani soru çözme yöntemini tamamen değiştirecek bu. Sen soruyu çözmek için bakmayacaksın. O sorudan bir şey öğrenmek için bakacaksın. O sorudan kendi bilgini geliştirmek için bakacaksın. Yöntem sorusunda, matematik sorusunda, işte yorum sorularında ya da paragraf var, matematik sorularında da e, hızlı bir şekilde yine e, düşünüp aklına bir yöntem gelmiyorsa geçeceksin. Uğraşmanın bir anlamı yok. Yani bir yöntem gelmiyor. Hani e, uğraşmanın hiçbir anlamı yok. Ama kafanda ya da bir şeyler oldu. Çık, yani kafanda önce soruyu çöz. Onu diyorum. Kafanda çöz. Ondan sonra işleme dök. Kafanda çözmenin de dışında şunu yapman gerekiyor. Soruyu, matematik sorusunu basitleştirmek. U dönüşüm yapmak her soru için. Ee, önemli kısımları sorunun, yani şöyle bir sorunun şu kadar kısmı önemli. Bu kısmı, öz kısmını neyin sorduğunu anlayıp bu kısma, bu kısımla ilgilenip bu kısımla alakalı e, sayıları belirledikten sonra soruyu basitleştirip paragraf içinde geçerli. Bu kadar paragrafın içinde şu kadar çok kısa bir kısım özü. Yani sana soruyu çözülecek olan kısmı çok kısa bir kısmı.
E, ki e, bunu paragraf sorusuyla ilgili kısımda değineceğim ama e, Türkiye'nin Türkçenin cümle yapısı gereği vurgu sonda olduğu için anlam da büyük oranda son cümlede e, ve e, bununla ilgili şey var. E, hafızamızın yapısından dolayı e, psikolojik literatürde şöyle oluyor. Recency ve e, işte e, ilk ve son efekt diye bir şey var. İlk şeyler ve son şeyler hatırlanıyor. Hatırlama oranı daha yüksek oluyor. Bundan dolayı yani paragrafta da ilk ve son cümlelerin arasındaki kısımlar kaçabiliyor ama son cümlelerde ve ilk cümlelerde soruyu çözmenle ilgili önemli ipuçları bulabilirsin. Şimdi çünkü e, yani Türkçenin yapısı gereği bu. Bir ikincisi de e, taktik olarak da bunu veriyorlar. Kullanışlığını ben kullanıyor muydum? Kullanıyorum, evet. İşe yarayabilir yani. Ama paragrafla ilgili spesifik e, taktikler vereceğim. Evet, şimdi denemeleri, peki şimdi soru çözerken dediğim gibi odaklanacağın şey neyi bilip bilmediğini fark etmek. Soruları bir e, şey gibi düşüneceksin. Sorulardan öğrenme diye benim bir özetim vardı on birinci sınıftayken, yani iki bin on altı iki bin on yedide çalışırken. Sistemlerde baktım bir ton bilgi var, hiçbirini öğrenemiyorum ve de kitapta anlatılmıyor. Ha, o kısmına değinelim. Yani test kitabında anlatılmıyor. Yani konu anlatımı kitapta. Hocam da anlatmamış. Nereden ben bunu öğreneceğim? O sorudan öğreneceğim. Senin de böyle birçok ayrıntı iyi kitaplarda çözüyorsan oradan öğreneceksin. MEB kitabında da yazmıyor birçok ayrıntı. Spesifik ayrıntılar, düşünce ayrıntılar, sınavda sorulan ayrıntılar. O zaman o ayrıntıları senin öğreneceğin yer testler, denemeler ve çıkmış sorular olacak. Onun için sen soru çözmek yerine o sorulardan öğrenmeye geçtiğin zaman o sorulardaki her bir bilgi altın değerinde. Çünkü o spesifik ayrıntıyı öğrendiğin zaman sınavda geldi mi vereceksin sorunun cevabını, tak diye yapıştıracaksın, doğru yapacaksın. Yani onun için sorulardan test çözmeyi e, öğrenmeye geçirdiğin zaman e, büyük bir dönüşüm olacak. Soruları öğrenmek için çözdüğün zaman test çözerken yani o soruları konu anlatımlı kitap gibi düşün, soru bankasını. O sorulardaki her türlü bilgi değerli. O sorulardaki bilgileri kafana yerleştirdiğin zaman konu adam akıllı pekişmiş olacak. Ama konu anlatımlı kitaptan çalıştım, hocalardan dinledim, hala yapamıyorum. Bunun temel sebebi önemli kısımlara değinilmemiş olması. Değinilmiş olsa bile birçok farklı ayrıntıyı kitaplardan öğreniyor olman. Kitaplardan öğreneceğin için de test kitaplarından, yani sorular üzerinden öğretildiği için birçok ayrıntı ki çok iyi olursa hocam o ayrıntıları da anlattığı için o ayrıntılar kaçıyor. Kaçmasa da e, saçma sapan çok ayrıntı var. Mesela hocam onu anlatmamış da olabilir. Onları öğrenmesen de olur. Onun için zaten kaynak sana şey de vereceğim. Yani dediğim gibi soru bankası kitabı yoktur. Öğrenme kitabı vardır. Soru bankası kitabı da dediğim gibi o bilgileri öğrenmen ve pekiştirmen için var. Öğrenmenin yolu da sorulardan öğrenmek de olacak. Pekiştirmenin yolu da e, tam emin olamadığın şeyleri netleştirirsen pekiştirmiş olursun. Bir ikincisi de uygularsan. Yani o teorik bilgi var. Soruda da onu uygulayabiliyorsan oturmuştur. Yalnız bu söylediğim öğrenme işlemini başlarken tabii ki tüm soruları çözüyorsun. E, birinci, ikinci kaynakta, ilk kaynakta da bunu yapabilirsin. İlk tüm soruları çözdükten sonra zaten hata yaptığın ve zayıf olduğun yerler ortaya çıkacak. Onların üzerine üzerine gidip e, onlardan öğrenmen gerekiyor. Önemli olan tamamen bu. E, peki denemelerde ne yapacağız? Denemeleri de şöyle göreceksin. Yine boş laflara ihtiyacımız yok bizim.